Merhaba sevgili büyüklerim, değerli arkadaşlar. Bugün sizlere gururla sunacağım bir video paylaşmak istiyorum. Güzel memleketimle bir kez daha gurur duydum bugün. Yeşil ile mavinin buluştuğu güzel memleketimde bir yenilik daha bitmek üzere. Neden mi bahsediyorum? Tabii ki memleketimde deniz dolgusu üzerine inşa edilen, yapımı birkaç aya bitmek üzere olan Rize Artvin Havalimanı'ndan bahsediyorum. Üstelik bu dolgu sahası üç bin metre uzunluğunda, kırk beş metre genişliğinde, on katlı binaya eş değer yükseklikte güçlü bir dolgu sahası. Bittiği zaman dünyadaki her tür uçağın inebileceği nitelikte bir pist olacak. Sadece ülkemizin değil, dünyada bu anlamda ve sektörde de en önemli yatırımlardan birisi. Gurur duyacağımız bir yatırım. Denize dolgu anlamında dünyada türünde en önemli havalimanlarından birisi olacak. Sahip olması gereken bütün teknik ve gelişmiş her türlü sistemin var olduğu bir havalimanı olacak. Teşekkürler memleketim. Emeği geçen tüm büyüklerimize çok çok teşekkür ediyorum.